Tayfur yıllarca sinema filmi çekti ve zannediyorum Ferdi Tayfur'un önümüzdeki günlerde yine çok güzel bir sinema projesi var. Bu proje hakkında da bilgi alabilir miyim?
Bu proje e, Almanya'dan e, e, babamla annem ve ben ve kızım Almanya'dan kesin dönüş yapıyoruz. Böyle bir aileyiz. Lambalı Saz isimli idealist bir Türk evladının Türk sazının dünyaya tanıtımıyla ilgili bir projesidir bu.
Hı hı.
Evet. Bunun, bunun icadı da bana ait. Bu lambalı sazın. Efendim söyleyeyim. Senaryo da bana ait.
Senaryo da sizin.
Evet.
Yönetmenliğini de mi siz yapacaksınız?
Yönetmenliği bilmiyorum ya. Belki yaparım, belki de yönetmenlere veririm. Ben de yanlarında bulunurum yani. Belki de ben kendim yaparım tabii ki. Olabilir.
Ne zaman başlayacak bu proje çekimleri falan?
Bu ilkbaharda, ilkbaharda, ilk ilkbaharda yazın falan olabilir.
Zannediyorum anlaşmalar falan yapıldı. Yani yaz, yazdan sonra yani sonbahara doğru gösterime girecek şekilde çekilecek.
Havaların güzel. Tabii kışa kışa doğru kışa kışa doğru da e, gösterime girer.